Merhabalar, Diderot etkisi kavramını daha önce duymuş muydunuz? Sadece yeni bir sabahlık sahibi olmanın ne gibi sonuçlara yol açtığını okuduğumda çok şaşırmıştım ve burada sizlerle paylaşmak istedim bunu. Diderot, Fransa'nın ünlü yazar ve filozofudur. Ama günümüzde özellikle kendisinin de içine düştüğü ve e, bugün onun ismiyle anılan sürekli tüketim alışkanlığı için kullanılan Diderot etkisi konusuyla anılmaktadır. Yaşadıklarını eski sabahlığım için pişmanlık ismiyle kaleme almıştır. Kısaca bunu da şöyle özetlersek, ciddi bir borç altında sıkıntıdayken Rus İmparatoriçesi kendisinin bilime katkılarından dolayı bu durumdan kurtulması için kütüphanesini satın alıp sonra kendisine hediye etmiş ve daha da önemlisi yirmi beş yıllık maaşını peşin ödeyip kendi kütüphanesini ona emanet etmiş. Diderot maddi açıdan oldukça rahatlamış ve hemen kendisine yeni ve oldukça pahalı bir sabahlık satın almış. Sabahlık o kadar şık ve güzelmiş ki zamanla Diderot eşyaların sabahlığın yanında çok eski ve sönük kaldığını fark etmiş ve eşyalarından tabii ki soğumaya başlamış. Önce samandan yapılma sandalyesini satmış ve yenisini almış, sonrasında da bu tam bir tüketim sarmalına dönmüş. Evdeki bütün eşyaları tek tek yenileriyle değiştirmiş. Tabii ki bu ona oldukça pahalıya mal olmuş ve borç batağına yeniden düşmüş. İşte günümüzün tüketim çılgınlığı da tıpkı buna benziyor. Mesela biz yeni bir halı alıyoruz ve duvardaki tablodan tutun da perdelere kadar her şey o halıya uyumlu olacak şekilde değiştiriliyor. Kaldı ki günümüzde sadece kendimizi tatmin etmek için değil, konuya, komşuya, görümcemizin kızının kayınvalidesine varıncaya kadar herkese gösteriş yapma dürtüsü de yakamıza yapıştı mı tamam artık tutmayın bizi. Neyse ki buna tam zıt bir biçimde yeni bir akım başladı ki ben çok seviyorum bu akımı: minimalizm. Bilinçli tüketim de artık hayatımızda etkisini göstermeye başladı neyse ki. Çünkü tüketim çılgınlığının sonu, ucu, bucağı yok. Minimalizm, aldığımız her şeyin bir amacı ve bize bir faydası olması fikrine dayanıyor. Bizler de evimizi daha yaşanır hale getirmek için fazlalıklardan kurtulma ve eğer yeni bir şey alacaksak onu mutlaka bizim veya ailemiz için bir işlevi olmasına özen gösterme fikrini de benimsememiz gerekiyor. Biz onların kölesi olacağımıza onların bize hizmet etmesini sağlamak olmalı amacımız.
Örneğin en basitinden marketten toplu alışveriş yapacaksak bir liste hazırlasak ve ihtiyaçlarımızı belirlemiş olsak, gereksiz yere karşımıza çıkan her şeyi almasak bu da bir önlem olabilir. Kardeşimin çok güzel bir yöntemi vardı. Gerçi şimdilerde pek uygulamıyor ama her alışveriş fişini biriktirip ay sonunda ne kadar harcama yaptığını ve nelere para harcadığını kontrol ediyordu. Bu da gereksiz tüketim çılgınlığından bizleri koruyacak güzel bir yöntem olabilir. Ama en önemlisi eşya ve markaya köle olmaktan ve el aleme caka satma sevdamızdan vazgeçmeliyiz. Bunu yapabilmek çok zor değil ama alışkanlıkları değiştirmek çok zor. Umarım bunu fark edip kendini toparlayan insanların sayısı artar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.